Herkese selamlar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi harika bir pizza tarifiyle geldim. Daha önce dışarıdan yediklerinizden bile daha lezzetlisini evinizde en ekonomik ve en lezzetli şekilde siz de hazırlamak isterseniz videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle sizlere gösteriyorum ve hemen hızlıca pizzamızın yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, pizza hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kabımın içerisinde beş su bardağı klasik su bardağı unum var. Ortasını açıyorum. İçerisine bir paket instant kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve unumun etrafına tuzumu ekliyorum arkadaşlar. Mayamın üzerine eklemedim. Şimdi iki iki buçuk su bardağı kadar ılık su ile hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Yavaş yavaş e, suyu istedikçe yavaş yavaş toparlanana kadar hamurumu güzelce yoğuracağım. Tuzumu dediğim gibi direkt mayanın üzerine atmadım. Aktifleşmesini e, engellemesin diye unumun üzerine attım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş suyu ekleyerek e, kulak memesi yumuşaklığında, yani elimize yapışmayacak kıvama gelinceye kadar güzel bir hamur elde edeceğiz. Bu aşamaya gelinceye kadar yoğuracağız arkadaşlar. Yoğurduğunuz elinize hamur yapışıyor diye un eklemesi veya su eklemesi kesinlikle yapmayın. Şöyle sizlere gösteriyorum. Yoğurduğum elime yapışıyor ama diğer elimi kontrol ettiğim zaman yapışmıyor. Size ara ara hamurunuzu kontrol ederseniz kıvamına geldiğini anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi benim hamurum da istediğim kıvama geldi. Yumuşak, güzel bir ele yapışmayan hamur elde ettim. Şimdi hamurumuzun üzerini streç film ile kapatıyorum. Mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. İki katına çıkıncaya kadar hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken pizzamızın üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Dilerseniz sadece ketçap ve domates salçası ile de hazırlayabilirsiniz. Ama bu şekilde hazırlarsanız gerçekten tadını doyamayacaksınız arkadaşlar. Ben iki diş sarımsağımı rendeledim ve zeytinyağında kavurdum. Üzerine dört adet rendelenmiş domatesimi de ekleyerek domates sosumuz bu şekilde koyulaşıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Pişirdikten sonra üzerine bir miktar tuz atıyorum ve bir tutam kekik atıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da domates salçası ekledikten sonra sosum hazır hale geldi. Soğumaya bıraktım. Şimdi hamurumuzu kontrol edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumuz gerçekten çok güzel mayalanmış.
Hamurumuz gayet güzel mayalandı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi iki üç katına çıktıktan sonra bu şekilde artık pizzamızı yapmaya başlıyoruz. Streç filmimizi şöyle açalım. Ee, arkadaşlar bu tarz mayalı hamurlarda mutlaka e, ne yaparsanız yapın. Pizza olur, poğaça olur, börek olur vesaire. Mutlaka mayalı hamurlarda hamurunuzun mayasını almaya özen gösterin. Yoksa e, yerken o e, maya kokusu gerçekten rahatsız edici bir şekilde gelebiliyor. Mayasını alırsanız maya kokusu gelmeyecektir. Matımın üzerine bir miktar un serpiyorum. Ve hamurumu da matımın üzerine alarak üç eşit parçaya bölerek üç adet pizza e, hamuru elde ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz daha küçük boyutlarda da yapabilirsiniz veya e, daha büyük e, fırın tepsisinde yapmak isterseniz sadece ikiye bölerek iki adet pizza da yapmak isterseniz e, ikiye de bölebilirsiniz arkadaşlar. Ben üç adet pizza e, yapmak istiyorum. iki tanesini akşam için pişireceğim. Bir tanesini de buzlukta e, saklayacağım arkadaşlar. Hamurlarımı bezeledikten sonra üzerini örtüyorum ve en az beş dakika kadar hamurumuzu, yani bezelerimizi dinlenmeye bırakıyorum. beş dakika kadar dinlendirirseniz açılması çok daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şimdi ilk yuvarladığım bezeyi matımın üzerine aldım. Üzerine yine bir miktar un serpiştirerekten önce elimle düzeltiyorum ve sonrasında bir merdane yardımı ile hamurumu istediğim boyuta gelinceye kadar açmaya başlıyorum. Dilerseniz oklava da kullanabilirsiniz. Ben merdane ile daha kolay açabileceğimi düşündüğüm için merdane ile açıyorum arkadaşlar. Şimdi hamurum artık istediğim boyuta geldi. Şöyle kalınlığını da size göstereyim. Çok ince veya çok kalın açmıyorum arkadaşlar. Çok ince açarsanız e, pizzanız piştikten sonra üzeri malzeme dolu olduğu zaman tutması gerçekten çok zor oluyor. Çok kalın açtığınızda da hamurunuz zaten, yani pizzanız pişerken mayalı hamur olduğu için bir miktar da olsa kabarıyor. O zaman böyle poğaça e, gibi çok kalın oluyor. Bu e, kalınlık gerçekten iyi, ideal oluyor. Şöyle e, açtığım hamurumu fırın tepsimin üzerine yağlı kağıt sererek e, hamurumu üzerine alıyorum. Çatal yardımı ile her yerine güzelce delikler açıyorum. Daha çok fazla kabarmasını istemediğim için bu şekilde delik açıyorum ve hazırlamış olduğum domates sosundan pizzamın üzerine güzelce her yerini bolca yayıyorum arkadaşlar.
Şimdi domates sosumuzun üzerine de e, rendelemiş olduğum kaşar peynirinden ekliyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz mozzarella peyniri vesaire başka istediğiniz e, bütün peynirleri, eriyen bütün peynirleri tercih edebilirsiniz. Kaşar peynirimizin üzerine de ben sucuk e, ekliyorum. Çocukların zevkine göre sevdiği şekilde hazırlıyorum arkadaşlar pizzayı. Siz de kendi ailenizin ve sevdiklerinizin, çocuklarınızın sevdiği şekilde sevdiği malzemeler ile hazırlayabilirsiniz. Sucuklarımı ekledikten sonra mantar ile devam ediyorum. Mantarlarımı da güzelce ekledikten sonra üzerine ince ince doğramış olduğum kapya biberlerim var. Siz de eğer kapya biberini seviyorsanız mutlaka ekleyin diyorum arkadaşlar. Kapya biber gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Kapya biberden sonra şöyle biraz da yeşil biber ekliyorum. Tatlı yeşil biber arkadaşlar. Ve son olarak da üzerine bolca mısır ekliyorum. Çocuklar mısırı çok sevdiği için mısırı biraz ekstradan bolca ekliyorum arkadaşlar. Siz de çocuklarınızın zevkine göre hazırlayabilirsiniz. Hamurlarınız bitinceye kadar hepsini bu şekilde dilediğiniz şekilde dilediğiniz malzemeler ile hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki tanesini akşam yemeği için pişireceğim. Bir tanesini de dondurucuya kaldıracağım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında pizzamı gördüğünüz gibi pişirdim. Benim pizzalarım ortalama otuz otuz beş dakika gibi bir sürede hazır hale geldi arkadaşlar. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Pizzalarını kontrol ederek bu şekilde siz de pişirebilirsiniz. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Keşke şuradan bir dilim uzatabilsem. Evet arkadaşlar, pizzalarımı sizlere şöyle daha da yakından göstermek istiyorum. Tam istediğimiz gibi olmuş. Ne ince ne kalın. Gerçekten şahane. O domates sosunun verdiği aroma, o kekiğin verdiği lezzet çok, gerçekten çok yakışmış. Eğer siz de seviyorsanız mutlaka kekik eklemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone olmadıysanız bu güzel tariflerimi kaçırmamak adına kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir de yeni videolarımdan ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim butonunu açmanız yeterlidir. Sevdiğiniz, beğendiğiniz videolarımı arkadaş gruplarınızda paylaşarak destek sağlarsanız çok sevinirim. Pizzalarımız soğumadan çocuklar masada sabırsızlanıyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.